Kaynatma derdi olmadan domatesli yağlı biber turşusu yapacağız. Bunun için malzemelerime geçiş yapmak istiyorum. 3 kilogram domates, 500 gram kıl biber, acı ve tatlı karışık kullanabilirsiniz. 2 adet kapya biber, 2 baş sarımsak, yarım demet maydanoz, 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı limon tuzu, 1 çay bardağı sirke, 1 çay bardağı zeytinyağı. Tüm malzemelerimizi yıkayıp hazır ettik. Bu arada domateslerin kabuklarını soyup küp şeklinde doğradım. Sizler rondodan geçirerek püre haline de getirebilirsiniz. Biberleri de ince ince de kıyabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada biberleri iri iri doğradım. Sarımsakları da minik minik doğrayarak hazır ettim. Şimdi tüm malzemeleri bir kap içerisinde güzelce karıştırarak 2-3 saat kadar bekletelim. Beklettiğimiz turşumuzu temiz ve kuru kavanozlara 1-2 parmak kalacak kadar dolduralım. Hiç kullanmadığımız sıfır ve temizleyip kuruladığımız kapaklar ile kapatarak buzdolabında bir hafta kadar bekletelim. Ara ara kavanozları alt üst etmeyi ve kapakları yavaşça açıp gazını almayı, tekrar sıkıca kapatmayı unutmayın. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bundan sonra yemeklerin yanında kahvaltıda tüketebilirsiniz. Videomuzu kaydetmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.